Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esasul beyan tefsirine devam ediyoruz. Adiyat suresindeyiz. Vel adiyati zabha. Evet, soluk soluğa koşan atlara andolsun. Evet, yemin olsun. Vavul kasem. Kasem vavı. Vel adiyati sonunu ne yapıyor? Cer yapıyor. Adiyati. Evet, vav'dan dolayı. Devam ediyoruz. Diyor ki vel adiyati. Evet, adiyat ne demek? El huyulil adiyeti, yani el cariyeti. Cariye koşan demek. Adiye koşan demek. Huyul atlar demek. Koşan atlara andolsun, yemin olsun. Hayl, huyul. Zabhan, zabhan, el-zabhu savtu enfasil hayli fil ceriye. Savt sesi, enfas nefes demek. El hayl atın nefes, nefeslerinin sesi. Neredeki nefeslerinin? Fil ceriye, koşarken atın e, nefeslerinin sesi. Yani koşarken atın solumasından bahsediyor. Yani soluk soluğa koşan atlara andolsun. Fel muriyati kadha. Evet. Fel muriyati kadha. Muriyat el muhricati en nare. E, ateş çıkaranlara. Fel muriyat ateş çıkaranlar. Bi sena bikiha. Senabik sümbük, senabikun toynak, toynaklar demek. Yani toynaklarıyla ateş çıkaranlara. İza vakaat vaki olduğunda ne üzerine? Adel hicareti, taş üzerine. Yani o toynaklar taş üzerine vaki olduğunda, yani taşa değdiğinde, taşa çarptığında ateş, yani toynaklarıyla ateş çıkaranlara andolsun. Ondan sonra fel mughirati subha. Fel mughirat baskın yapanlar ne zaman? Subha sabah. Sabah baskın yapanlara andolsun. Evet. E, tefsirde burayı zikretmemiş. Ondan sonra devam ediyor. Diyor ki fe eserne kaldıranlara bihi, buradaki bihi büyük ihtimal subhana gidiyor. Yani sabah vakti kaldıranlara neyi? Nak'an tozu. Yani tozu toprağı birbirine katıp e, kaldıranlara, tozu toprağı birbirine katanlara andolsun. Atlardan bahsediyor. Veya bu feeserne bihi'deki bihi şuraya da götürenler var. Yani ferafa'na kaldırdı bil vadi. Vadide neyi? Gubaren tozu. Vadide o baskın yerinde tozu toprağı birbirine kaldıranlara andolsun gibi mana verenler de var. Feeserne bihi nek'an hiyyecne kaldırdı el gubare tozu min şiddeti sur'ati, e, sür'atin şiddetinden dolayı, yani çok hızlı koştuğu için e, tozu toprağı atlar ne yapıyorlar? Atın e, koşmasını yakından gören, toprakta koşmasını gören insanlar görürler. Her taraf toza dumana bulanır.
Derken fevesadne bihi cema'a, fevesadne ortaladı, ortasına girdi. Bihi o toz ile nak'ana götüren var. Bihi nak'ana, nak'an toz toprak demek. Cema'an e, yani o top, topluluğun ortasına dalanlara. Fevesadne bihi cema'a. Fevesadne bihi cema'a. Evet, e, derken yani o topluluğun arasına e, dalanlara, topluluğun arasına dalanlara andolsun. Bu fevesadne bihi cem'an demek ameliyetül iltifati seri'i. Evet, ala kuvvatil aduvi ve şelli hareketiha. Evet. E, ameliyetül iltifati seri'i hızlı bir şekilde manevra ameliyatıdır diyor bu fevesadna bihi cem'adan bahsederken hızlı bir şekilde e, manevra, iltifat manevra dönme demek ameliyatıdır. E, ala kuvvetil aduvi yani düşman kuvvetlerine hızlı bir şekilde manevra yaparak e, ve şelli hareketiha, şel felç etme, hareketiha hareketlerini yani düşman kuvvetlerinin hareketlerini felç etme ameliyatı operasyonudur. Yani düşman kuvvetlerine hızlı bir şekilde manevra yaparak o düşman kuvvetlerinin hareketlerini felç etme ameliyatıdır, operasyonudur. Ameliyat operasyon demek. Evet. Fevesadne bihi cema'a. Şöyle demiş. Fevesadne e, dalanlara, ortasına dalanlara bir rikabihinne atlarıyla e, cema'al aduvvi nereye? Düşman topluluğuna. Yani atlarıyla düşman topluluğunun ortasına dalanlara diye mana veren de olmuş. İnnel insane muhakkak insan li rabbihi Rabbine lekenudun lekenudun li rabbihi. O li rabbi'deki lam kenuda müteallıktır. Onunla alakalı. Rabbine karşı çok nankördür. Ey yani lekefurun e, ya da cehudun yani nankördür, inkar edicidir. Neyi? Bi ni'metillahi teala aleyhi. Aleyhi kendi üzerine. Yani Allah yüce olan Allahu Teala'nın kendi üzerine vermiş olduğu nimeti çokça inkar eden nankördür diyor. Vel ardul kenud mesela nankör yer demek, kenut yer demek. Elleti öyle bir yer ki la tunbitu şeyen, hiçbir şey bitirmeyen yer demektir. Yani bir mahsul yetişmeyen toprağa el erdul kenut denir. Evet, insan Rabbine çok nankördür. Ve innehu ala zalike ve innehu muhakkak insan ala zalike buna yani nankörlüğüne le şehidun şahittir. Kendisi de buna şahittir nankörlüğüne. Ey yani ve innehu muhakkak o insan ala künudihi kendi nankörlüğüne le şahidun şahittir. Yeşhedü şahitlik eder ala nefsihi kendi nefsinin aleyhine şahitlik eder. Bi sun'ihi kendi yaptığına yani kendisi kendi yaptığına şahitlik eder. Evet.
Niçin? Lizuhuri eserihi aleyhi, yaptığı işin etkisi, eseri kendisinde görüldüğü için. Yani yaptığı nankörlüğün eseri kendi üzerinde, aleyhi kendi üzerinde belirdiği için. Çünkü nankörlük belirtisi var. Namazlarını kılmıyor, zekatını vermiyor, isyan ediyor Allah'a. Evet. Ve innehu lihubbil hayri leşedidun. O mal sevgisi için, mal sevgi, mal sevgisi hususunda da çok katıdır. Leşedid çok katı demek. E, mal sevgisine çok katıdır. Yani mal sevgisini e, içinde barındırır. E, malı sevmeye karşı da çok katıdır, çok düşkündür. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Evet, hayır, buradaki hayır el mal, mal sevgisi demek. Yani buradaki hayırdan maksat mal, dünyalık mal. Yani bir normal hayır manasında değil. Evet, devam ediyoruz. Efela ya'lemu, bilmiyor mu? İzâ bu'thira mâ fil gubur. O kabirlerde bulunan dışarı çıkartıldığında, yani kabirlerin içinde bulunanlar, o insanlar, ölü insanlar e, diriltildiğinde, dışarı çıkartıldığında, işte vahussile mâ fis sudur, göğüslerde olanlar aşikar edildiğinde, ortaya çıkarıldığında, inne rabbehum, muhakkak ki senin Rabbin bihim onları yevme izin o gün le habirun haberdardır. Yani le habirun bihim. Onların her şeyinden o gün Rabbin haberdardır. Yani bunlar olacak. O ölüler topraktan çıkarılacak ve göğüslerde olanlar aşikar edilecek. İşte o gün Rabbin bunların hepsinden haberdardır diyor. Evet, bu'thira ma fil kubur, bu'thira usira ortaya çıkarıldı ve uhrice dışarı çıkarıldı ve venusira ve dağıtıldı. Yani kabirlerde bulunanlar dağıtıldı, dışarı çıkarılıp ortaya çıkarılıp dışarı çıkarılıp dağıtıldığında manası veriyor. Ve hussile, hussile cumi'a toplanıldığında ve uzhira ortaya döküldüğünde ve muyyize ayırt edildiğinde. Evet. Göğüslerde olan çıkarılıp ayırt edildiğinde. İnne rabbehum muhakkak ki onların Rabbi bihim onları yevme izin o gün le habirun her şeyi Allahu Teala onların her şeyinden haberdardır. Yevme izin o gün. Yani o gün dediği ne zaman? Yevmel ba'si vel hesabi. Hesap, yani hesabın olduğu vel ba'si dirilişin olduğu gün Allahu Teala onların yapmış olduğu her şeyden haberdardır. Orada her şeyi ortaya çıkaracak, her şeyi bildirecek. Çünkü göğüslerde olan hiçbir şey gizli kalmayacak. Kabirlerde olan hiçbir şey gizli kalmayacak. Her şey dışarıya atılacak. Evet. Buradaki manada bu şekilde. Rabbim bizleri ayet-i kerimeleri hakkıyla okuyup anlayabilmeyi, hayatımıza aktarabilmeyi nasip eylesin. Ondan sonra Zilzal suresine geçeceğiz inşallah.